Selam. Herkesin hayatında bir kere girip videolarını izlediği ama abone olmadan çıkıp gittiği kanalıma hoş geldiniz. Çok özlenen giriş. Çektim sonunda.
Selam, hoş geldiniz. Büyük ihtimalle bu videoyu pazar günü değil, çarşamba günü izliyorsunuz. Yani ben pazar günü video atmamış bulunmuş oluyorum. Teknik aksaklık diyelim arkadaşlar. Böyle bir gecikme yaşadım. Ve bu yaşadığım gecikmenin sebebi ders çalışıyor olmam değildi. Tam tersine ders çalışmıyor olmamdı. Bir haftadır ders çalışmamamda dershanemin başlamış olmasının da büyük bir etkisi vardı. Biliyorsunuz dershanem 15 tatildeydi. İşte şimdi açıldı bu hafta. Dershane açılınca şöyle bir şey oldu bende. Hani eve falan alışıyorsun. Çünkü sürekli evdesin. Yorulmuyorsun. Evde otur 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 otur. Dershane olunca gene bir tempo oluyor. Yani sabah uyanıyorsun, kalkıyorsun, ediyorsun falan. Böyle çok bir yorgunluk vardı bünyemde. Mesela dershaneden eve geliyordum. Oha diyordum, bu kadar yorulmuşum ki uyuyordum falan direkt böyle ders falan hak getire. Ama bünyem alışır diye düşünüyorum. Çünkü alışmak zorunda yani bundan sonra hep böyle devam edecek. Bir de 2-3 gün sonra SBS sınavı var. Seviye belirleme sınavı. Üf, onu da çalışmam lazım. Şu an konular tam olarak karşımda duruyorlar. Böyle şeye yazıp astım oraya. Baya bir bakmam gereken konu var. Neyse arkadaşlar, şimdi ben bir 20 dakikaya falan evden çıkacağım. Kremi veterinere götüreceğiz. Evet, krem için hazırlanmaya gideceğim. Yukarıda tadilat başladı. Bizim buranın tadilatı gerçekten bitmiyor ya, şaka gibi.
Veterinere gideceksin şimdi. Ne düşünüyorsun bu konu hakkında anneciğim? Ne düşünüyorsun aşkım bebeğim? Hiçbir şey düşünmüyor arkadaşlar. Ben götüreceğim bunları veterinere. Krem bebek, ilk defa benim arabama bineceksin. Krem ilk defa benim sürdüğüm arabaya biniyor. Burada iki araba keyfim vardı. Babam kaldırdı beni arkaya attı. Neymiş, yollar tehlikeliymiş.
Hop gittim geldim. Kıyafet değişti, yer değişmedi. Şimdi arkadaşlar biz neden kremi götürdük? Çünkü dün krem böyle bir anda hiçbir şey olmadı. Yani durduk yere böyle patisini topallamaya başladı ve hani durduğu yerde bir patisini havaya kaldırıp duruyordu. Yani belli ki üstüne basamıyordu. Canı yanıyordu. Biz de böyle bir korktuk, yani veterinere yazdık, biz yarın geliyoruz falan filan haber verdik. Ondan sonra tabii gelin dediler, bakalım dediler. Bir saat falan geçti üzerinden, kremin hiçbir şey yok. Yani koşuşturuyor, patisini her türlü basıyor. Bu tırmalama şeyi var ya, onu böyle böyle tırmalıyor falan filan. Dedik ne oldu krem, yani ne yapıyorsun? Ama biz pimpirikli bir aile olduğumuz için her türlü gene götürdük. Çünkü hani belki acısı geçmiştir ama gene bir sorunu vardır falan diye riske atmayalım dedi. Gittik veterinere. Veteriner böyle baktı falan. Hani kırık çıkık zaten bir şey olsa ayağına basamaz. Bildiğiniz koşmaya falan başladı. Böyle çok kısa sürdü yani o topallama hali falan. Ondan sonra böyle derisinin altında topçuk gibi bir şey vardı. Yani büyük ihtimalle bizim salonda gördünüz mü bilmiyorum ama bizim salonda çok fazla böyle ot çalı falan tarzı şeyler var. Annemin süs sevdası. Onlardan kıymık gibi bir şey batmış olabileceğini düşündük. O da böyle küçük bir yara yapmış. Büyük ihtimalle o olmuş sıkıntısı yani. Tabii gene gözlemleyin dedi hani bir şey olursa falan ama şu an bayağı yemeğini yiyor, suyunu içiyor, koşuşturuyor. Her şey normal yani. Öyle yani, bunu bir sıkıntısı olmadığını anlatmak için anlattım. <laughs> Ben asıl size şeyi anlatacağım. Bunu anlatayım da kurtulayım artık. Çünkü hem siz bana çok fazla soruyorsunuz hem ben kaç videodur yani söylemeyi unutuyorum size. Biliyorsunuz ben ders çalışırken süreli ders çalışmayı seviyorum. Siz de bana çok fazla soruyordunuz hangi uygulamayı kullanıyorum.
Arkadaşlar ben gerçekten bunun üzerine 4-5 tane falan uygulama denedim. Yani neredeyse piyasadaki bütün uygulamaları denemiş olabilirim ama sonunda Nox Ocean'a karar kıldım. Aralarından en iyisi bence oydu ve tamamen ücretsiz. iOS'tan, Android'den istediğiniz her türlü yerden indirebiliyorsunuz. Hemen şöyle üstünkörü anlatmak istiyorum size. 3 farklı modu var. Bir tanesi normal mod. Normal modda sadece süre tutuyorsunuz. Yani yapacağınız iş için ne kadar süre belirlediğinizi oraya yazıyorsunuz. Ondan sonra süre akmaya başlıyor. İkincisi derin mod. Derin modda gene süreyi siz belirliyorsunuz. Süreye başlıyorsunuz ve bu süre içerisinde telefonunuzda başka bir uygulamaya giremiyorsunuz. Yani girdiğiniz zaman iptal oluyor süre. Benim en çok kullandığım mod bu çünkü telefonuma bakmamı engellediği için, yani ders çalışırken orada Instagram'a gireyim, buna gireyim falan yapamadığım için en sevdiğim mod bu. Üçüncü mod da aşırı mod. Bu gerçekten ismi gibi aşırı bir mod. Telefonunuzu yani şöyle yüzük oyun şeklinde bırakıyorsunuz ve o zamandan itibaren süre başlıyor. Telefonunuzu kaldırdığınız iptal oluyor. Görevi tamamlayamamış oluyorsunuz. Süre tuttukça da binalar inşa ediyorsunuz. İşte mesela 15 dakikalık bina var, işte 1 saatlik bina var falan. Böyle bir yeraltı dünyası oluşturuyorsunuz. Eğer sürenin kurallarına uymazsanız da mesela derin modda dediğim gibi eğer süre devam ederken başka bir uygulamaya girerseniz binanız yıkılıyor ve o yıkık bina haritada gözüküyor. Ben sırf o haritada yıkık bina olmasın diye gerçekten Instagram'a falan bakmıyorum asla. Uygulamanın en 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 sevdiğim ve sizinle beraber kullanmak istediğim özelliği ise çalışma odası özelliği. Böyle odalar var. Öğrenciler o odalara girip ders çalışabiliyor ve çalıştığınız süreye göre sıralanıyorsunuz. Böyle birinci kaç saat çalışmış, ikinci kaç saat çalışmış falan böyle kapışıyorsunuz aranızda. Benim de bir çalışma odam var. Eğer oraya gelirseniz beraber çalışabiliriz. Hatta siz bunu da bana çok fazla söylüyorsunuz. İşte böyle bir grup kur, bir şey kur, beraber çalışalım falan. Krem arkada ses yapıyor. Neyse hiç konumuz değil. Uygulamanın indirme linkinde benim çalışma odamın detaylarını falan da her şeyi videonun açıklamalar kısmına bırakıyor olacağım. Evet, Krem de artık sus ve beni dışarı çıkar demeye başladı, miyavlıyor. Öyle işte ben şimdi çok az bir yarım saat falan dinleyeceğim. Çünkü dışarıdan yeni geldim, direkt videoyu açtım. Ondan sonra da SBS konularına falan bakacağım. Hatta size de gösteririm. Neler çalışacağımı falan planlayacağım. Tamam Krem, geliyorum anneciğim, bekle.
Buraya estetik bir müzik koyabilirdim ama onu tercih etmedim. Benim billur gibi sesimi dinleyin istedim. Bakın odamı topluyorum. Fış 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 fış.
Hop, akşam oldu geldim. Şimdi arkadaşlar bana çok fazla sorduğunuz başka bir konuyu konuşacağım sizinle. MSÜ'ye girecek miyim? Hazır şimdi başvurularda açıkken, başlamışken bana çok fazla soruyorsunuz. MSÜ'ye girecek misin, girmeyecek misin falan diye. Ben geçen sene MSÜ'ye girmiştim. Size tüm artılarıyla eksileriyle anlatacağım ki siz de hani girip girmeyeceğinize karar verin. Şu giriyor, bu girmiyor falan diye siz de girmemezlik ya da girmezlik yapmayın. Tamamen kendiniz artısını eksisini düşünüp karar verin. Şimdi geçen seneki MSÜ ile bizim MSÜ'müz arasında şöyle iki temel fark vardı. Geçen seneki MSÜ YKS ile arasında sadece 2 hafta vardı. Yani pandemiden dolayı MSÜ bayağı bir ertelenmişti ve YKS ile aralarında sadece 2 hafta kalmıştı. Ama normal MSÜ'de en az 2,5-3 ay falan var diye biliyorum. Mesela bizim şu an gireceğimiz MSÜ ile YKS sınavı arasında 2,5 ay var diye Hesapladım. Yanlış hesaplamış olabilirim. Bir de bizim geçen seneki MSÜ'müzde şöyle bir sıkıntı vardı ki biliyorsunuz bizim TYT'mize 30 dakika eklenmişti ve 165 dakika olmuştu. Ama MSÜ'ye böyle bir süre eklenmemişti. MSÜ'ye bir girdim arkadaşlar. Hep o zamana kadar 165 dakikaya göre ayarlamışım kendimi. 165 dakikalık denemeler çözmüşüm falan filan. MSÜ'ye bir girdim, yarım saat eksik. Ama bir yetişmedi. Matematikten sadece yani böyle 23 soruyu falan görebilmiştim diye hatırlıyorum. 20 soru falan da kodlamıştım. Yani Türkçem falan da kötüydü. Benim MSÜ'm gerçekten bayağı kötüydü. Net olarak da bayağı düşük gelmişti. Asıl önemli olan şu. Bakın MSÜ'den çıktıktan sonra kendinizi çok kötü hissedip işte sınavı başaramayacağım falan diye kendinizi kaygılandırırsanız bu çok kötü. Ama MSÜ'den çıktıktan sonra hani sınavınız çok güzel geçer. O zaman da YKS'yi boşarsanız aa zaten kolaymış, zaten yapıyorum falan şeklinde düşünürseniz o da çok kötü. Ama eğer MSÜ'ye girdim, sınav simülasyonu gibi işte şöyle şuralarda stres oluyorum, şunu yapmasam daha iyi, şunu yaparsam daha iyi şeklinde kendinize çıkarımlarda bulunursanız o zaman süper. Yani ben biraz kaygı yapmıştım, şöyle yapmıştım. Dediğim gibi MSÜ'm bayağı kötü geçmişti. O yüzden hani biraz korkmuştum sınavda da böyle mi olacak falan filan diye, ama bizim sınavımız arasında 2 hafta olduğu için ne bir şeyleri salabilirdim ne de çok fazla stres yapabilirdim. Zaten öyle bir zamanım yoktu. O yüzden ben bu sene de MSÜ'ye gireceğim. En azından böyle tekrar o stres ortamını falan göreceğim. Stres yönetimimi sağlayacağım. İşte masaya oturduğumda neler yapmam gerektiğini falan tekrar bir kafamdan geçireceğim. Sınav simülasyonu gibi düşünülüp bence girilebilir. Yarın bu arada onların şeyini yapacağım, kaydını yapacağım. Çok heyecanlı. ÖSYM başvurusu yapacağım. <laughs> Of, yumurta resmen dayandı yani.
Yanlışlıkla şurayı elimle tuttuğum için sildim. Bok gibi gözüküyor. Neyse hiç konumuz değil. Bakın arkadaşlar SBS konularımız bunlar ama matematik konuları burada yazmıyor. Çünkü çok fazlaydı. Sığmayacağı için yazmadım. Onun yerine buraya başarılar Dersucum yazdım kendime. Şu yanına yıldız koyduklarımla tekrar böyle gözden geçirmem gereken konular. Tekrar böyle bir bakmam gereken. Özellikle şu kimyada bileşik adlandırma var. Hiçbir şey bilmiyorum size yemin ederim. Bunlar bu şekildeler. Hatta bana çok fazla soruyorsunuz işte dershanede neler işliyorsun falan diye. Genel hatlarıyla bu şekilde bunları işlemişiz şu ana kadar. Öyle. Bunları çalışacağım bu hafta full.
MSÜ ve YKS başvurumu yapacağım. Artık yumurtanın göte dayandığını daha iyi hissedemezdim yani. Geçen sene bizim başvurularımızı rehberlik öğretmenimiz yapmıştı. İşte odasına çağırıyordu herkesi sırayla. Bir tane webcam gibi bir şey vardı onun. Oradan bizim fotoğrafımızı çekmişti ve alın demişti kağıdı, böyle çıktı elimize vermişti. Dedi sınava girin yani, alın bu belgeyi girin sınava dedi. O an hissettiğim duyguların aynısını şu anda hissediyorum. Böyle sona yaklaşmış <laughs> aha falan, neyse bunları konuşmayacağım. Çünkü bunları konuşursak ben asla susmam yani. İnanılmaz stresliyim. O yüzden şimdi sizin de başınızı şişirip sizi de strese sokmak istemiyorum. Öyle işte bu videoda birazdan YKS'ye başvuracağız. Arkadaşlar 270 lira nedir ya? Ben dile de giriyorum. 270 lira.
Yapmadınız mı zamınızı? Her şeye zam yaptınız. Buna bu kadar zam yapılır mı? Enflasyon kaç? Bu kaç ya? Ben kafayı yiyeceğim ya. Bakın gerçekten hani kendim için demiyorum ya. Öderim sonuçta. Ne olacak yani? Evime haciz falan gelmeyecek. Ama yani sadece ben değilim. Kaç milyon kişi giriyor bu sınava ve herkesin durumu eşit değil. Yani okey, ben bu parayı karşılıyor olabilirim ama hani karşılamakta gerçekten zorlanacak insanlar olduğunu da farkındayım. Kitap alamıyor insan. 270 lira bir sınava giriyoruz Allah aşkınıza ya. Neyse, hiç yakınmayacağım. Çünkü yakınınca yakınmış oluyorum. Bir şey değişmemiş oluyor. Şimdi kameranın açısını değiştireceğim ve YKS'ye şey diyeceğiz. Aday olacağız. Aday adayı. <laughs>
ÖSYM aday işlemlerine giriyormuşuz. Oradan E-Devlet'le giriş yapıyormuşuz. Sonra burada HES kodu bilgilerim diye bir yer var. Hemen telefonumdan HES koduma bakacağım şimdi çünkü telefonumda kendisi. Girdim HES kodumu. Şimdi buradan başvuru sürecindekiler. İlk önce MSÜ'ye başladım.
Dıdım. Dıdım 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 dıdım. Burayı kapatıyorum çünkü bilgilerim var ama fotoğrafa bakar mısınız? Çok kötü ya.
Yes, hallettik. Hadi bu da çıktı aradan. Almina ile konuşuyor şimdi. Tipe bakar mısınız? Bana MacBook Pro alın diyorlar. Evet arkadaşlar, her beğeni Almina'ya bir tane MacBook Pro. <laughs> Arkadaşlar şimdi benim sabah Trendyol kargom geldi ve köpek gibi kuduruyorum yani kargoyu açmak için videoyu beklettim. Onu açacağım size. Size açıklama kısmına koyacağım linkini. Orada işte beğendiğiniz kıyafet falan bir şey olursa bakabilirsiniz benim üzerimden. Ben sizin yerinize denemiş oldum. Hadi hadi. Böyle küçük gözüktüğüne bakmıyorsunuz, tamam mı? Aslında içinde gayet fazlasıyla ürün olduğunu düşünüyorum. Bakın şimdi. Bakın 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 bakın. Hepsini deneyeceğim şimdi size. İlk ürünümüze gerçekten bayıldım. Tam bir fiyat performans ürünü. Rengine inanılmaz düştüm. Sadece biraz boyu uzun geldi. Çünkü bakın bunun paçası böyle paça ve benim boyum 1.62 olduğu için bunu kestirmem gerekiyor tabii ki. Kestiririz, hiç sıkıntı değil. Üstü böyle göbeği açık kalıyor. Rengi harika. Small beden aldım. Bu alışveriş için verdiğim en doğru kararlardan biri bu ikisini almak olmuş. Gerçekten bakın arkadaşlar. Bu böyle lightweight gibi kesim gene. Çünkü artık ben kilo aldığım için sürekli böyle pantolonlar giyiyorum. Bu da crop bir hırka. Kısa ve gerçekten o kadar kalın ki içine hiçbir şey giymeden bile sıcacık tutuyor. İkisi de harika. En favorilerim şu an bu ikisi. Şimdi pantolonu değiştirmeden arka arkaya üstleri göstereceğim. Arkadaşlar bunun böyle İspanyol paça gibi bir kolu var. Yani ben bunu Duygu'dan görüp almıştım. Yani ilk defa gördüğüm bir şey değildi. Nasıl geleceğini biliyordum ama harika. Şurada bir dekoltesi var. Dekolte istemiyorsanız tavsiye etmem. Ama kollara bakar mısınız? Bir de bu pantolonla uyumu. İkisi de İspanyol paça şöyle.
Bundan pek emin değilim çünkü kumaşı bayağı bir kaşındırıyor. Yani içine bir şeyle giyilebilir mi? Hayır, giyilemez çünkü burada bayağı belli olur. Ama şu dekolte kare olayı çok güzel. Kolları bilmiyorum yani birazcık büyük yaş işi gibi. Siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlara bekliyorum. Bu hayatımda giydiğim en rahat takım olabilir. Gerçekten yani inanılmaz rahat arkadaşlar. Dershaneye giyin giyin gidin, anladınız mı? Tabii bunun da gene paçası uzun geldi kısa olduğum için. Öyle. Rengi de güzel. Akar. Ben pijama reis olarak hiçbir alışverişimden bir pijamayı eksik etmem. Bu da böyle benim o hani cool'u pembe bir pijamam var ya, üstünden asla çıkartmadım. Onun aynı stilini böylesi, grisi. Çok rahat. Arkadaşlar aşırı yoruldum giy çıkar yapmaktan. O yüzden <laughs> bunları hemen şurada şöyle göstereceğim. Bu bildiğiniz siyah dümdüz bir kazak. Hani şu elleri geçmeli olanlar var ya benim sürekli giydiğim, onlardan bir tane. Bu da gri normal bildiğiniz toparlayıcı tight. Bu kadar.
Şimdi arkadaşlar önceki videolarımı izliyorsanız bunu biliyorsunuzdur. Benim kuzenim sınava hazırlanan öğrencilere terapi seansı veriyor. Biz de haftada bir gün böyle görüşüyoruz ve işte stres yönetimi, kaygı falan onlar hakkında konuşuyoruz.
Merhaba.
Dersu'cum selam, ne haber?
Selam, iyiyim sen?
Konuşuyoruz işte böyle arkadaşlar. Bugün biter. Bugün bitti artık. Uyku zamanı falan filan. Sizinle başka bir gün görüşürüz.
Selam, şimdi size make-up tutorial'ım eşliğinde bir şeyler konuşacağım. Arkadaşlar bugün hangi gün? Bilin bakalım hangi gün. Bugün sınavımın olduğu gün. Seviye belirleme sınavı. Severek gireceğiz şimdi arkadaşlar. Of ya, o kadar stresliyim ki yani o kadar stresliyim. Bildiğiniz bayağı stres yaptım yani ben. Hani YKS'de bu kadar stres yapmış mıydım bilmiyorum. Çünkü neden stres yaptım biliyor musunuz? Ben de hep bu aynı yani. Çalıştığım zaman stres yapmıyorum. Çünkü rahat oluyorum ama çalışmadığım zaman ki bakın şu an gerçekten hani böyle bomboş bir iki hafta falan geçirdim. O zaman da inanılmaz stres yapıyorum. Hani doğal olarak yapıyorum falan, okey, ama keşke çalışsaydım. Şu an mesela inanılmaz pişmanım. Çok fazla pişmanım. Şu rujumu sürüyorum da rujumu sürerken konuşamıyorum fark ettiyseniz. Ruju da çok sürmüyorum. Böyle değdiriyorum, yediriyorum. Bunun rengi de çok güzel. Aa, bunlar bu arada yeni alışverişimden size göstermiştim kutusunu açarken.
Hop bakın şimdi. Neler varmış, neler varmış. Bir bak. Bu ne lan? Oğlum bu ne lan? Boş, boş lan oğlum. Kargo boş lan. Göt kadar şey bu kadar nasıl tutmuş olabilir? 200 lira bunlar nasıl tutmuş olabilir ya? Çok üzüldüm şu an.
Çok güzel. Severek kullanıyoruz. Asıl şu Sky High maskara var ya, buna cidden bayıldım yani, bittim. Bunun linkini falan da videonun açıklama kısmına koyacağım. Bakarsınız. Hala indirimde diye biliyorum. Videoyu paylaştığımda da indirimde olur herhalde.
Çok küçük bir kat sürdüm çünkü sınavdan çıktıktan sonra ağlarsam falan maazallah hani bütün yüzümüz makyaj olmasın. Bir de ben sınavda falan çok fazla gözümü ovuşturuyorum. O yüzden de olmasın. Şu gözümü ovuşturmak gerçekten kötü aslında. Covid döneminde de gözünü ovuşturmazsın ama.
Bu arada annemler evde yoklar. Ya annem biraz bayağı hasta. İşte ilaç bir kullanıyor ve o inanılmaz fazla yan etki yaptı annemde. Onun için hastaneye gittiler ve beni dershaneye bırakacak kimse yok şu an. O yüzden taksi çağıracağım büyük ihtimalle. Ya aslında benim dershanem eve yakın. Yani böyle çok uzak bir yerde değil ama hani otobüs durağı falan içerisinde değil. Yani iki tane aktarma yapmam gerekiyor benim. Ta başka yere gidip oradan başka bir otobüse binmem falan gerekiyor. O yüzden dedik hani taksi çağırayım. Zaten kaç lira? 15 lira mı ne tutuyor? Yani 15 liradan fazla tutmuyor, az tutuyor. Yakın çünkü. Öyle onu arayacağım. Onlar gelsinler. Şimdi de çıkayım yavaş yavaş evden. Şu çantamın içindeki şunları görüyor musunuz? Bunlar hep ödev. Bugün dershane çıkışında bunları yapacağım. Ondan sonra bir tane matematik kitabı aldım. Tabletimi aldım. Ajandamı aldım. Tamam, çantam hazır. Hazırım, çağırdım taksini. Çantamı falan hazırladım. Gidiyorum arkadaşlar, bana şans dileyin. Yani siz bu videoyu izlediğiniz zaman ben zaten çoktan girmiş çıkmış olacağım ama siz gene de bana şans dileyin. Diğer sonraki sınav için şans dileyin falan. Of, çok gerginim. Hadi kapatın. Anlatacağım size sınavı sonra. Hop, ben geldim. Eve geldim arkadaşlar. Üstümü falan değiştirdim. Makyajımı falan hiç çıkarmadım. Ondan sonra kargolarım gelmiş. Kargolarımı açtım. Bir tanesi kalıcı oje setim gelmiş. Bakın yeni kargom. Şimdi açacağım onu. Nasıl açacağım? Böyle açacağım. Açamıyorum. Kamerayı kapatıp açacağım. Kalıcı oje seti aldım evde kendim yapmak için. Eğer bunun videosunu çekmemi isterseniz lütfen yorumlara yazın evde nasıl yapıldığına dair. Bakın hatta hemen sürdüm, böyle çok merak edip sürdüm. Eğer bunun gerçekten videosunu istiyorsanız arkadaşlar mutlaka yorumlara yazın evde nasıl yapılacağına dair falan. Size böyle bir video çekebilirim. Ondan sonra bir de Trendyol kargom gelmiş. Bakın neler aldım. Bunu zaten videonun başında görmüştünüz. Yani pembesini aldım. Hırkanın aynısını camel rengini aldım. Bu da böyle bir çıt çıtlı body ve inanılmaz güzel bir çıt çıtlı body. Önü açılıyor böyle ve dekolte oluyor. Çok sevdim yani. İkisini çok severek aldım.
İçimde kalan iki parça daha vardı. Onları da satın aldım. Onlar da gelmişler. Bu videoda görmüş olduğunuz bütün ürünler ki bir sürü ürün gördünüz. Yani bayağı bir alışverişli bir video oldu. Videonun açıklamalar kısmına koyacağım hepsini. Oradan bakabilirsiniz. Onun dışında çok beklenen sınavım nasıl geçti? Arkadaşlar sınavım beklediğimden kat ve kat güzel geçti. Yani ben gerçekten çok kötü bir sonuç bekliyordum. Çünkü hani dediğim gibi çalışmadan girdiğim bir sınavdı bu. Ve çalışarak girdiğim sınavlardan daha iyi bir sonuç yapmam peki. <laughs> Neyse, hayır, çalışmayı falan demiyorum aslında. Kendim de öyle bir sonuç çıkarmadım bundan. Ama ben full şu kafayla girdim bu sınava. Dersi bu sınavı kendini milada alıyorsun. Bu sınavın sonucu iyi de gelse kötü de gelse sen hani kendini toparlıyorsun bu sınavdan sonra diye girdim. Ve bugün miladım benim. Kendimi toparlayacağım. Bir sürü ödevim var. İşte onları falan yapmam lazım şimdi. O yüzden videoyu da kapatacağım. Hepinizi çok seviyorum. Artık abone olun, yorum yapın demiyorum. Çünkü siz o işleri halledersiniz diye düşünüyorum. Sizi çünkü çok seviyorum. Harikasınız. En iyi takipçi kitlesi kimde? Bende. Bay bayın. Başka videoda görüşürüz. Telafi edeceğim bu hafta geç atmamı bu videoyu.